Değerli öğrenciler, bu yöntemle önermeler arasındaki bağlaçları rahatlıkla hatırlayabilirsiniz. Bu dersimizde ya da bağlacını işleyelim. Değerli öğrenciler, öğrenci aynı saatlerde olan resim ya da müzik derslerinden bir tanesini seçmek zorunda. P öğrenci resim dersini seçer, Q öğrenci müzik dersini seçer. P ile Q'nun doğruluk tablosunu oluşturduk. P bir bir sıfır sıfır, Q bir sıfır bir sıfır şeklinde. Arkadaşlar P bir öğrenci resim dersini seçer, Q bir öğrenci müzik dersini seçer. Bu dersler aynı saatlerde yayınlandığı için ikisi de aynı anda öğrenci alamayacağı için P ya da Q sıfıra denktir. P bir öğrenci resim dersini seçer. Q sıfır öğrenci müzik dersini seçmez. Bu durumda P ya da Q birdir. P sıfır öğrenci resim dersini seçmez. Q bir öğrenci müzik dersini seçer. Bu durumda P ya da Q bire eşittir. P sıfır öğrenci resim dersini seçmez. Q sıfır öğrenci müzik dersini seçmez. Bu durumda P ya da Q sıfırdır. Çünkü öğrenci bir tanesini seçmek zorundadır.